Herkese merhaba. Ben tam yarım saat sonra ameliyata gireceğim. Yine eski problem maalesef nüksetti. Ama bu sefer çok acılı geldi. Normalde yarın e, ameliyat olmayı bekliyordum. Hani sokağa çıkma yasağı bitsin diye. Biz gerekli izinlerimizi aldık. Hocamız da hastaneyi e, ayarladı. Şu an tim testlerim yapıldı. E, yarım saat sonra ameliyata gireceğim. Allah'ın izniyle sağlıkla çıkacağım. E, çok mesaj atmışsınız. E, hiçbirine dönemiyorum. Gerçekten çok çok ağrım var. Görüşmek üzere inşallah ameliyattan sonra. Bugün biraz zor geçebilir. Ama e, kardeşlerim, sevenlerim e, bilgi verecektir size. Beni düşündüğünüz için, dualarımda, dualarınızda olduğum için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Benim de bayram kıyafetim bu bayram böyle oldu.